Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz. Bugün MF ile nohut yerine kazaya çekiyoruz. Biz kazaya deriz. İşte bazıları tırmık diyor, bazıları kazaya diyor arkadaşlar. Ne derseniz. Gördüğünüz gibi burası çekilen taraf. Bir kısmına daha yeni başladım. Şunu ağasıyla arkadaşlar 1500 devirde 7.1 kilometre, 7.2 aslında B'de C'de de çeker ama burası arkadaşlar biraz taşlı olduğu için fazla hızlı gitmek istemiyorum. Yoksa yani motor zorlanmıyor hiç çekerken. Şu an arkasında gaz ayağı var mı yok mu hiç hissetmiyor yani, o şekilde gidiyor. Oraya ekerken videosunu çekmiştim arkadaşlar. Bir hafta falan oldu biçtik. Biraz otlanmış arkadaşlar. Aslında geçen sene arpaydı, ondan önceki sene de herikti burası. Biz dedik nohut ekmesek yine herik mi bıraksak? Sonra ben dedim ekelim, babam da tamam sen bilirsin dedi. Ektik, yaklaşık 100 kilo civarı bir verim aldık arkadaşlar. Irice cinsi nohut ekmiştik buraya. Bölgemizde de genellikle, hatta şurada arkadaşımızın biçerini kamyonette burada duruyor. Onlar da şurada çalışıyorlar. Herhalde aşağı doğru indiler. Hala bir taraftan da biçiliyor arkadaşlar. Nohut biçimi tam bitmedi. Bölgemizde daha biçtirenler de var. İşte bir taraftan biçiliyor. Arpa bitti bölgemizde. Arpa, buğday biçimi kalmadı. Nohutlara devam ediyor işte. Bazılarının var, bazıları da bitirdi. Bugün MF ile sırt sırt gidiyoruz arkadaşlar. Gazayaları bitirdikten sonra gazayan bıçaklarını yenilemeyi düşünüyoruz. Biraz eskimiş, onları değiştireceğiz.
Şimdi arkadaşlar normalde nohut yerinde bu kadar fazla ot olmazdı biz. Yıllardır ekiyoruz. Ama son yıllarda nedense şu karşı taraf mera, oradan bu tarafa doğru ot tohumlar falan mı geldi yoksa bilemiyorum. Neden bu kadar böyle fazla? Ot ilacı da attık ama yine de ot geliyor arkadaşlar. Aslında biraz beklesek burada işte koyunlar falan yayılsa daha sonra çeksek de olurdu ama bir hafta 10 gün kadar bekledik. Yağmur yağdı. Dünden önceki gün yağmur yağdı. Belki topraktan da şurada fark edebilirsiniz. Hafif gönen çıkıyor arkadaşlar. Biz de bu gönendeyken çekelim dedik. Yoksa aslında çekmeye niyetimiz de yoktu arkadaşlar. Dursun diyorduk ama bu gönen kaçmasın. Kessek de çıkmasın diye dedik çekelim. Sonra buraya şimdi burada böyle arkadaşlar tap tap çekiyorum bunda. Diğer çektiğimizde buraya döne döne çekeceğiz ki mibzerle ekerken rahat ekelim. Şimdi motor fazla zıplamasın diye bunda böyle tap tap çekiyorum arkadaşlar. Bir sonraki çektiğimizde burayı döne döne çekeceğiz. Aynı mibzerin ekim yönünde. Böyle çektiğimiz zaman hem mibzerle ekerken de fazla motor zıplamayacak hem de tohum yatağına daha rahat düzgün düşmüş olacak arkadaşlar. Şimdi burası arkadaşlar böyle taşlı olmasaydı ben burada 9-10 kilometrelerde basar giderdim ama şimdi biraz taşlı olduğu için yavaş gidiyorum. Görüyorsunuzdur belki siz. 7.4 falan o civarlarda 7. Devri hiç zorlamıyorum. Zaten hiç dokunmadan gidiyor şu anda da. Hatta klimamız da açık. 2'de arkadaşlar çok sıcak. Gördüğünüz gibi çok rahat, ferah bir ortamda çalışıyoruz. Arpaları biçtirdik. Arkadaşlar ofisten randevu aldık. Ofise verdik biz arpalarımızı. Bazıları kooperatife vermiş. Tarım Kredi Kooperatifine. Fiyattan pek memnun olduğumu ben şahsım adına söyleyemem. Bence fiyatlar düşük arkadaşlar. Geçen seneki fiyatlarla aynı rakamlar. Mazot arttı arkadaşlar. Maliyetler arttı. Gübre fiyatları arttı. İşte çalıştırdığınız işçinin fiyatı arttı. Aldığınız ekipman parçalarının fiyatları arttı.
Yani enflasyon düşük deyip de bunu da enflasyona bağlayamayız arkadaşlar. Şimdi enflasyon her şey işte bir veriye bağlı değil. Şimdi siz diyebilir misiniz arkadaşlar? İşte hangi kurum veriyorsa o kurumun verdiği verilere göre ekipmana o şekilde zam geldi ya da işte mazota o kadar zam geldi, gübreye o kadar zam geldi. Sürekli zam geliyor arkadaşlar bu. Enflasyon miktarı nasıl hesaplanıyor? Ben de pek anlamıyorum doğrusu. İşte fındık biçer, gaz ayağı biçer ya da diğer ekipmanları aldığınızdaki fiyatlara bakın. Geçen seneki, ondan önceki seneki, bir de şimdiki fiyatlarına bakın. Arada dağlar var arkadaşlar. Yani satan adamlara da biz hiçbir şey diyemiyoruz. Yani gittiğimizde adam abi ne yapayım bu şekilde deyince biz diyoruz canın sağ olsun. Yani adamın da çalışması için, o işi yürütmesi için para kazanması lazım. Adamlara diyecek hiçbir şey yok. Son 2-3 yıldır ekonomik şartlar onları da zorluyor ya. Ne yapsın adamlar? Şimdi burası da herhalde arkadaşlar şu an arkamda az bir yer kaldı. Orayı da alalım, öyle gidelim arkadaşlar. Burayı kapatalım. Şu kısmı kapatalım arkadaşlar. Şimdi ödeme peşin olsa arkadaşlar, yani işlerinizi yine döndürürsünüz bir şekilde. Yani parayı, sattığınız ürünün parasını hemen alsanız. Az bir şey de zam olsa yine dersiniz ki yani zarar etmeyelim de çok kar da etmesek ne yapalım yani. İşimiz yürüsün, işte dönsün işletmemiz diye düşünürsünüz. Ama işletmenizin de dönmesi için işte biz örnek veriyorum bütün taban gübresi, boy gübresi, işte mazot, bunların hepsini peşin aldığımız halde şimdi bu yılki biçilen yerlerin biçer parası var sadece bizim ödememiz şu an. Bir de gelecek yıl yani bu sezonda ekeceğimiz yerlerin şeyi var. Yani biz bakıyoruz arkadaşlar. İşte nasıl yapsak, nasıl etsek. Geride diyorum ki düşünüyorum ya. Biz hepsini peşin aldık. Bu şekilde böyle ödemeyi düşünüyoruz. Acaba diyorum şey yapanlar hani işte borçlu olanlar Kooperatife ya da başka bir yere diyelim. Kooperatif demeyelim de işte taban gübresini borcu almış. Olabilir arkadaşlar, biz de önceden öyle çalışıyorduk yani. Taban gübresini alıyorduk borcu. İşte mazotu yine kooperatiften alıyorduk. Daha sonra harman zamanı çıkınca ödüyorduk içinden. Sonra geliyorduk evde sıfır elde var sıfır. İşte çalıştığımızda ona sayıyorduk. O şekilde babam yıllarca yani işletmemizin işlerini yürüttü çok şükür. Yani hiç kimseye borcu olmadan da tabii yine çok şükür işlerimizi yürüttü ama şimdi o zamanki şartlar gibi değil. Gerçekten şimdi biraz da borçlu çalışsanız sattığınız şeyleri de geri hep borca verirsiniz. Benim tahminim hiç elinizde para da kalmaz yani, daha biraz da cebinizden de sanki para çıkar gibi geliyor bana arkadaşlar. Ama şimdi B'ye taktım 8.5 kilometre. O zaman çalıştınız diyelim 2 kişi 3 kişi. Bu işleri yürütmek için 3 kişi çalıştınız da 2 kişi çalıştınız diyelim. Kar etmediniz, evinizi geçindirmeniz gerekiyor işte. Çocuklarınız varsa onların ihtiyaçlarınızı, evinizin ihtiyaçlarınızı karşılamanız gerekiyor. Bu şartlarda olduğunuz zaman ne yapacaksınız yani? Nasıl o zaman bu çark dönecek arkadaşlar? Yani şimdi burayı örnek veriyorum, burayı biçtirdik. Buraya biçer parası ödeyeceğiz. Sonra işte gazaya çekeceğiz. 2 sefer mazotla. Ondan sonra taban gübresi alacağız. Tohum. Hadi tohumu diyelim öyle böyle saymayalım ekmek için. Diğer giderler. Artı işte aldığınız pulluk bıçağı, gazaya bıçağı, işte civatası, işte traktörlerin filtreleri, yağları, bakım için harcadığınız paralar. Yani bunlar da masraf sonuçta. Bunlara da para ödüyorsunuz be. Onları da düşündüğünüz zaman arkadaşlar ne anladık biz bu işten? Yani ben kendi şahsıma söylüyorum arkadaşlar, peşin çalıştık. Sattığımız ürün geri oraya verirsek yani kenarda biraz bir para bırakmazsa o zaman biz bu işi ne yapıyoruz arkadaşlar? Yani tamam. Kimse beni yanlış anlamasın arkadaşlar. Bugün 300-400 dönüm, 500 dönüm eken bir çiftçi diyelim. Yılda 250-300 bin lira neyse kazanmıyorsa. Yani 30 bin lira kazandı ya. 30 bin lirayı aya bölseniz ne adamın? Aylık ne kazancı olacak ki bu adamın yani? Asgari ücret 17.000 2 lira. 2 lirası da var. Bir yıl 12 ile çarpsanız arkadaşlar 12 çarpı 12 144, 12 çarpı 17 hadi 150 170 bin lira diyelim. Bu adam asgari ücret için mi çalışıyor yani bir yılda o kadardan para kalmasın cebine.
Hadi diyeceksiniz arkadaşlar benim ne suçum var? Hani kimsenin suçu yok ama biraz devletimizin çiftçiye biraz destek vermesi lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Destekleri arttırması lazım işte. Ya da işte mazotu çiftçiye biraz daha uygun vermesi lazım. Yani ne bileyim farklı bir şeyler düşünüp çiftçinin desteklenmesi lazım. Ödemelerin hemen peşin ya da kısa vadeye dönüştürülmesi lazım. Ya da peşin değilse bile örnek veriyorum. Ofise sattıysa onun karşılığında eğer borcu varsa borcunun mahsup edilsin. Ya da işte onun yerine mazot verilsin, işte gübre verilsin hemen. Yani zamdan etkilenmeyecek şekilde. Şimdi sattınız, ürünün parasını 45-50 gün sonra aldınız. Siz ürünün parasını alana kadar alacağınız gübreye falan da zam geldi diyelim. Oradaki zamdan etkilendiniz. Eğer Tarım Kredi Kooperatifine borcunuz varsa Tarım Kredi'nin borcunu da ödemede 8. ayda ödemesini yapamadıysanız, geciktiyseniz işte o zaman işler kötü arkadaşlar. Ödeyemediniz, oradan zamdan bir etkilendiniz arkadaşlar. Yani faizden, işte gecikme faizinden diyelim. Zamdan derken gecikme faizini kastediyorum. Şimdi gecikme faizinden etkilendiniz. İşte biçerciyi neyse idare ettiniz. Biçerci sizin belki para almanızı bekler, sıkıntı yapmaz ama ödemeniz varsa kooperatif ya da bankaya krediniz varsa kredi ödemelerinizin günü geçtiği zaman arkadaşlar hepiniz biliyorsunuz hemen gecikme faizi tık gelir. O zaman da bu kazancı sizin örnek veriyorum 7 liraya sattığınız arpa düştü 6 liraya, 5 liraya. Ne anladık şimdi biz bu işten? Ha şimdi kızıyorsun ama kar ettim ne etmedim. Belki şimdi içinizden diyor musunuz ki arkadaşlar işte bu kızdığına göre herhalde zarar ediyor. Yani çok şükür tamam zarar etmedik. Yani çok şükür borcumuz yok. Ama kurulan hayaller kadar da bir para kazanmıyorsunuz arkadaşlar. Verdiğiniz emeğe göre gerçekten yani diyorsunuz ki ya bu sene işte şunu şunu yapayım, şunu alayım. İşte ürünü satayım. Parasıyla işte şöyle yapayım. Bir plan yapıyorsunuz. Yani çok şükür biz zarar etmedik ama yani düşündüğümüz kadar kaba taslak bir hesap yapıyorum. Çok aman aman bir para da bırakmıyor arkadaşlar ha. Ha niye yapıyoruz? Tabii baba mesleği. Biz bu işin içinde büyüdük yıllardır. 83'ten beri yani babam çiftçilik yapıyor. Biz bu işte büyüdük. Bu işte karnımızı doyurduk biz. Bu işin içinden geldik çekirdeğinden. Yani çiftçilik aslında biraz da şöyle bir meslek. Eğer yanlışım varsa arkadaşlar düzeltin. Zarar da etseniz arkadaşlar üretmeye her zaman devam ediyorsunuz. Yani Çiftçilik demek sadece para demek değil arkadaşlar. İşte alın teri, emek. Ben hatırlıyorum biz 95'te falan yanlış hatırlamıyorsam bir tolu yağdı. 94-95 olabilir. Hatta burada şuralarda falan buğdayımız vardı. Buğdaylar hep gitti arkadaşlar. Bütün tarlalarımız gitti. İşte fasulyelerimiz vardı. Fasulyelerimiz gitti hep. Belki biz o yılı toparlamak için 3 yıl falan çalıştık. Yani o nohutta Tolu'da verilen hasarın verdiği zararı düzeltmek için belki 3 yıl çalıştık arkadaşlar. Yani tabii yine de bırakmadık hiçbir zaman. Yani babam da aynı şekilde. Hiçbir zaman pes etmedi ve her zaman çalışmaya devam etti. Hatta o zaman şartlar şimdiki gibi de değil arkadaşlar. İşte tek motor. Bizim o zaman tek çeker motorumuz vardı onunla. Hemen hemen 1000-1500 dönüm yeri işliyordu o zaman babam. Biz de küçüktük tabii. Yani yine motoru falan kullanıyorduk ama şimdiki kadar işlerden anlamıyorduk arkadaşlar. İşlerin tamamı babamın üzerindeydi. Bütün işleri tek motorla yetiştiriyordu. Yani şimdi çok şükür en azından zaman olarak çok daralmıyoruz. Yani iki motor. Yani sıkıldığımızda örnek veriyorum. Şimdi ben bu işi yapacak olsam çok sıkışacağımızı düşünsem hemen John Deere'ye de tırmığı takardım. Babam bununla gelirdi. Ben John Deere'yle hemen girerdik tık tık tık. Yani zaman olarak çok tasarrufumuz var arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar lütfen siz de yorum yapın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Lütfen destek olun. Kanalımıza abone olalım. Arkadaşlar bu arada geçen köyde, bizim köyde Elekteydim. İşte arpa tohum eli diyordum. Orada aslında video çekmediğim çok da kısımlar var arkadaşlar. Çekemiyorum çoğu zamanlarda. İşte bizim köyden bir arkadaşımız. Abi dedi niye dedi hiç şeyle çekmiyorsun dedi ya işte MF ile niye çekmiyorsun? Dedim tamam MF ile de çekeyim. Genelde dedim beraber gittiğimiz zamanlarda çekiyorum. İki motor gittiğimiz zaman. Babam da John Deere'yi kullanmak istemiyor. Lift otomatik olmadığı için. Bunda biraz daha rahat ettiği için ben de diyorum babam rahat etsin. Dedim tamam sana şeyle de çekerim atarım MF ile de. Dem onun da hatırını kırmamış olalım, isteği yerine gelmiş olsun. İzlerse ona da buradan selam söylüyorum. Serkan abinin oğlu.
Kendisine de tavsiye ederim bu arada eğer izliyorsa. İnşallah o da MF alır. Onların da Atlat'ı var. Atlat da güzel makine ama yani MF de gerçekten rahat. Yani benim sevdiğim favori makine diyebiliriz arkadaşlar. Yani şimdi yeni TR'ler falan da güzel. Ama deseniz ki ya paran olsa işte TR mi alırsınız, 6S mi alırsınız? Tabii ben de size düşünmeden derim ki 6S derim arkadaşlar. Yani MF MF arkadaşlar. 6S'in neyi güzel? 6S'in aynaları falan güzel, böyle havalı bir şey. TR 6'ların aynaları falan güzel, havalı ama ne bileyim arkadaşlar, bana MF her zaman böyle bir ayrı geliyor. Şimdi o makineler de kötü makine değil. Allah var arkadaşlar. Güzel makine. Yani parayla konfor karşılaştıracak olursak TR'lerdeki konfor da yani gerçekten o paraya göre güzel. Şimdi onun da hakkını yemeyelim arkadaşlar. MF 6S'ler, MF'nin 6S'ler biraz pahalı ama onda da gerçekten ayrı bir konfor var. Şimdi arabanın aynı Mercedes'i gibi MF'nin 6S'ler. Ha, New Holland da burada kötü değil. Allah var. O da güzel. Güzel motor. Tasarımını seviyorum arkadaşlar. Tasarımı çok hoş. İşte kabin lambaları falan. Görüntüsü güzel, şık. Yani tutup bir de küçük bizim 50-83 John Deere değil yani. 50-83 canım benim. Şimdi mesela burada olsa böyle direne direne giderdi arkadaşlar. Ha, çekerdi ama onun kadar da rahat gitmezdi. Nohudu ne yaptık arkadaşlar? Nohudu satacağız arkadaşlar. Ilıca cinsiydi arkadaşlar. Halledip satacağız. Bilmiyorum eksem mi ekmesem mi? Bir de Arda cinsi nohut eksem diye düşünüyorum. Sonra geri diyorum ki arkadaşlar böyle tarlalar otlanıyor motlanıyor. İşte bu şeyleri de geri her gitsem dinlense. Yani şu an kararsızım. Nohudu satayım diyorum. Yerine de eker miyim ekmem bilemem. Eğer ekersem de Arda'yı deneyebilirim belki. Bu sene bir de Arda'yı denerim. Yani bazıları konuşuyorsunuz arkadaşlar. Yalan mı söylüyor, doğru mu söylüyor bilmiyorum. İşte 150 kilo aldım, 200 kilo aldım. Abi nerede aldınız, nasıl aldınız bilmiyorum ki. Yani biz de aynı emeği veriyoruz, işçiliği veriyoruz.
100 kilo, 100 kiloyu geçmiyor arkadaşlar. Hani şimdi geçti desem ben yalan söylerim. Ama bazıları söylüyor işte 150 kilo aldım, 200 kilo aldım. Abi nereden aldın? Gözünü seveyim, nasıl aldın? Yani biz ne yaptık? 50-70'te gidiyor arkadaşlar. 50-70. Nohut biçmeye gidiyor. 50-70'e bakayım diye şeyi kaçırdım ha. Biraz gittim. Neyse bozuntuya vermeyelim. Şuradan inelim. Burada da tablayı hafifçe bir sürtmüş bizim biçerci arkadaş. Hafifçe bir dokundurmuş. Güzel biçmiş ama sağ olsun. Hiç şey kalmamış. Başaklarda hani teklemeye tüklemeye var ama o kadar olur arkadaşlar. Ne kadar da olsa biçerin ağzına gitmiyor, kaçıyor. O kadar olabilir. Şurada taş olan yerler var. Buraları traktörün John Deere'nin arkasına kepçeyi takıp arkadaşlar oraları temizleyeceğim. Bir taş da şurada var. Ben orayı da hafızaya aldım. Buraları temizlemek lazım arkadaşlar. Buranın biz taşını bir toplatmıştık. Şu ileride bir tarlamız var. Şimdi arpaydı biçtik. Orası hergi olacak. Her gittiğimizde baharın oraya kazaya çekince oranın taşını toplatmayı düşünüyoruz. Arkadaşlar bir helezon almayı düşünüyorum. Lütfen helezon hakkında fikirlerinizi söyleyin. Bir de ekin mibzeri projemiz var. Bakalım. Helezon Allah'tan bir aksilik olmazsa kesin alacağım. Ama mibzeri bakalım fiyatlarını falan bir. Dilsizler helezonlar güzel diyorlar arkadaşlar. Belki dilsizler alabilirim. O arada sizinle beraber burayı da bayağı bitirmelik arkadaşlar olduk. Videomuz 23 dakika falan olmuş. Fazla da sizi kabinin içine sıkmak istemiyorum. Şimdilik kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.